Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu çiçeğin yapımını göstereceğim. İplerim turuncu, sarı, yeşil. Şunları kenara alalım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hanımlar. Önceden ben 3 tanesini yapmıştım şöyle. Şu bitiş yeri. Şöyle büyükçe bir örümcek yaptım. Şuradan 2, 4, 6. yuvaya batıyorum. Sıkılaştırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İyicene sıkılaştırdım. Bir örümcek şu boyda. Siz artık elinizin şeyine göre ayarlarsınız. Şöyle şunu kapattım. 2 ip alıyorum. 2, 4, 6. 6. yuvaya giriyorum. İkişer ikişer 3 seferde çıkarıyorum. 2 ip aldım. Yuvaya girdim. 2 çıkardım. 2, 3 seferde çıkarıyorum. 2 ip aldım. Şunun tepesine hanımlar. Üçüncüyü yaptık. 2 ip aldık. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. 2 ip aldım. 3 seferde çıkarıyorum. Böyle hanımlar. Şimdi şu kısma geçeceğiz. 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bezimi şöyle çeviriyorum. Şuraya hanımlar. Başlangıç yere. Trabzanın tepesine giriyorum. Kapattık. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Döndürüyorum modelimi. Yüzüne geldim. 3 ip alıyorum. 3. Şu yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum. Şöyle şu yaprağını yapıyorum hanımlar. Bir zincir çektim. Şu trabzana dolayacağım.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. şu yuvaya sabitleştiriyorum, girip kapatıyorum. Şöyle hanımlar, bir yaprağımızı elde ettik. 5 zincir çekiyorum. Aynı ilk gibi. 3 4 5 3 ip alıyorum. İkişer ikişer çıkarıyorum. Bir zincir çektim. Aynı şu trabzanın içine girdim. Ara boşluğuna. 2 3 4 5 6 7 8 9. Şöyle hanımlar, 10. şuraya giriyorum. Kapatıyoruz. İstiyorsanız bunu daha da uzun yapabilirsiniz. 6 zincir çekip 3 ip doluyorum ben. 4 de dolayabilirsiniz. Arzuya göre. 3 4 5 2 3 1 2 3 4. Bir zincir çektim. Şu trabzana dolayacağım. Kapattık. 2 3 4 5 6 7 8 9. Hanımlar, ben bu araya girmiyorum. Şuradaki trabzanın içine batıp şu şekilde kapatıyorum. Şöyle hanımlar. Bir büyük örümcek çekiyorum. Şöyle hanımlar. Şimdi yine şuradan şu yuvalardan 2 4 6.ya giriyorum. Şunu kapatıyorum. Ben şimdi bir tane yapacağım. Şunu keselim.
Şöyle hanımlar. İlk yaprağımız oluştu. Şimdi şu sarıyı yapacağız. Sarı ipimi alayım. Önce şunu sağlamlaştıralım. Bir zincir çektim. Şöyle bakın hanımlar. Düz tarafı böyle, ben arkayı döndürüyorum. Şuradan bakın. Kenarda bir tane kalıyor. Bir yaprağımız kalıyor. Şuradan giriyorum. Biraz gevşek alıyorum şöyle. Kapatıyorum. 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Bakın hanımlar, şu köşedeki yaprağın arasını şöyle kapattık. Şöyle döndürüyorum modelimi. Şöyle 5 zincir, aynı şu yapraklar gibi. 2 zincirimiz var. 3, 4, 5. 3 ip alıyorum. Şuradan hanımlar bakın, şu 2 ip şuradan giriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bir zincir çekiyoruz. Şu araya giriyoruz hanımlar. Trabzanın ortasını şöyle dolayacağım. Yine aynı şekilde o yeşilleri yaptığımız gibi 9 dolgu yapacağım. 2, 9 dolgu yaptım hanımlar. Şöyle bir yaprağımız oluştu. Hemen şu zincire yana geçtim. Şuraya sabitliyorum. Şöyle. İşte hanımlar, bir yaprağımız oluştu. Şimdi yine 5 zincir çekiyorum. 2. Evet hanımlar. Şu üçüncü yaprağımızı da bitirdik. Aynı ilk gibi, ikincisi de aynı, üçüncüsü de aynı. Yalnız şu bitiş yerini şuradan hanımlar. Şunu şöyle açalım. Hani şu vardı ya, kenarda almıştık.
Şuraya giriyorum hanımlar. Şu iki tane ip görünüyor, anlaşılıyor. Şöyle şöyle aldım. Ben şurayı şöyle çıkarıyorum. Şöyle. Evet. Şu şekilde bitirdik. İkinci sıramızda oluştu. Şu önden de bu şekilde görünüyor hanımlar. Şu iki ipe girdiniz mi daha muntazam duruyor. O şekilde bitiriyorum. Şunu da keselim. Şu ipleri alıyorum. Döndürüyorum. Arka tarafında yapacağız. Şöyle hanımlar. Muntazam dursun diye görünmesin önde. Şöyle. Şöyle. Şimdi turuncu ipimize geçiyoruz. Şöyle bir zincirle kapatıyorum. Yine bakın şu yüzü olan taraf, şöyle döndürüyorum modelimi. Şuradan hanımlar, sarıdan şöyle giriyorum. Kapatıyoruz. Biraz gevşek bırakıyoruz. Aynı şekilde 4 zincirle yana geçeceğiz. 2, 3, 4. Aynı işlemi şu bakın. Şuradan giriyorum. Şöyle biraz gevşek tutuyorum. Çok sıkı tutmuyorum. İçine batacağım çünkü. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Modelimi döndürüyorum. 3 ipimi aldım. Şuraya hanımlar. Bak. Şunun içine girdim şöyle. 2, 2, 2, ikişer ikişer 4 defa çıkarıyorum. Bir zincir çektim. Şu araya giriyorum. 9 dolgu yapacağız. 2. Şunları şöyle yatırıyorum daha rahat işleyebileyim diye. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Dokuzuncuyu da yaptık. Böyle hanımlar oluştu. Şu zincirin içine şuradan giriyorum hanımlar. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Evet hanımlar. Üçüncü yaprağımızı da aynı şekilde bunlar gibi yaptık. Şimdi bitişini göstereyim. Şu iki ipimizden şuradan giriyoruz. Şöyle bu şekilde kapatıyorum hanımlar ve daha muntazam duruyor. Şimdi şunu keselim. Şöyle arkaya getirip yakalım. Başlangıç ipimiz de burada. İkisini şöyle hanımlar. Motifimiz bitti. Şöyle elimle düzelteyim. Şöyle göstereyim hanımlar. Şöyle. Şunları önceden yapmıştım. Şunları elinizde düzeltirsiniz ütülerken veya kolada yapabilirsiniz. Daha güzel durur. Kıvrılmaz. Evet hanımlar. Modelimiz bu. Bitirdik. Umarım anlatabildim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu da şu çiçeğin yapımını göstereceğim. Takipte kalın. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.